Merhaba arkadaşlar. Ben biliyorsunuz Slavan Takbal.
Flower Cry'de unuttum.
Neyse. Şu an ve bugün görmüş olduğunuz şu ülke topu duvar kağıdı nasıl konulur onu göstereceğim. Şimdi ama bunu isteyenler yüklesin, isteyenler yüklemesin. Yani işte sonra boşu boşuna uğraşmayın. Neyse. Bunun için burada Countryballs Free diye bir şey var. Görüyorsunuz Countryballs Free diye. İşte bunu yükleyeceksiniz. Ücretsiz bir şey. Yükleyebilirsiniz yani. Şimdi buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan aşağı iniyoruz. Ve burada One Cloud Papers yazıyor. Bir Cloud Wallpapers o. Şimdi buraya giriyoruz ve işte burada. Burada ücretsiz bir tane var. Burada başka duvar kağıtları da var.
Ücretli mi?
Onun gibi yani duvar kağıdı gibi falan var. Mesela şurada More Apps var. Daha fazla uygulama. Mesela burada Google Asistan var. Para gönder var. Ya da mesela bu garip şey var, benim bir türlü anlayamadım.
İngilizceyi çok iyi biliyordun sen. API ne demek? API.
Neyse. Sonra da buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonuç.
Ben de deneyeceğim.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar ve.